Liste kafasından herkese merhaba. Bugün sizler için Türkiye'nin en zengin on insanını derledik. Bu servete nasıl sahip oldular, hangi işi yapıyorlar ve hangi şirketler? Onları inceleyip göreceğiz. iki bin yirmide ne kadar servete sahipler hep birlikte göreceğiz. Listede kimler yok ki? Hadi gelin hemen başlayalım. Bu arada videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. on. Nihat Özdemir, Limak Holding. Nihat Özdemir, Türk iş insanı ve spor yöneticisidir. Türkiye Futbol Federasyonu mevcut başkanıdır. Aynı zamanda Limak Holding'in ise kurucu ortağıdır. iki bin on dokuzda net serveti bir nokta yedi milyar dolarken iki bin yirmi yılı itibariyle bir nokta sekiz milyar dolara ulaşmıştır. Pardon pardon, Limak Holding mi dedik? dokuz. Mustafa Küçük, L C Waikiki. İş adamı Mustafa Küçük bin dokuz yüz altmış üç senesinde Malatya'da dünyaya geldi. bin dokuz yüz seksen yedi senesinde bir apartmanın bodrum katında kendi atölyesini açtı. Bir süre tedarikçi firmalarla iş yapan Küçük, bin dokuz yüz seksen sekiz senesinde Tema Tekstil'in genel müdürlük görevine başladı. iki bin yılında Tema Tekstil'in bağlı olduğu Taha Holding'in perakende ve üretim gruplarının ayrılmasının ardından Tema Grubun C E O'su olmuştur. L C Waikiki, L C Waikiki South Blue ve X-Site markalarının geliştirilmesinde görev almaktadır. Kendisinin net serveti bir nokta sekiz milyar dolardır. sekiz. Semahat Arsel, Koç Holding. Semahat Sevim Arsel, bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Ankara'da Vehbi Koç ve Sadberk Koç'un en büyük çocuğu olarak dünyaya geldi.
Bir, bir kadeh viski alırım. Bu günahsa Allah affetsin.
bin dokuz yüz altmış dört bin dokuz yüz yetmiş iki yılları arasında Koç Holding Yönetim Kurulu üyesi ve Vehbi Koç Vakfı Yönetim Kurulu üyesi olarak görev üstlendi. Semahat Sevim Arsel iki bin on iki yılına gelindiğinde vergi rekortmeni seçilmiştir. Kendisinin net serveti bir nokta dokuz milyar dolardır. yedi. Suat Günsel, Yakın Doğu Üniversitesi. Suat İrfan Günsel bin dokuz yüz elli iki yılında Kuzey Kıbrıs'ta dünyaya gelmiştir. Kendisi ODTÜ Fizik bölümünde lisans eğitimini tamamladıktan sonra yine aynı üniversitede eğitim psikolojisi alanında doktora yapmıştır. bin dokuz yüz seksen sekiz yılına geldiğinde ise Kuzey Kıbrıs'ta Yakın Doğu Üniversitesi'ni kurmuştur. Günsel'in net serveti iki nokta bir milyar dolardır. altı. Hamdi Ulukaya, Chobani Yoğurt. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Erzincan'ın İliç ilçesinde süt ürünleri üreten bir ailede doğdu. İngilizce öğrenmek için gittiği Amerika'da bir yoğurt fabrikası satın alarak kendi işini kurmuştur. Ulukaya, Chobani'yi sıfırdan bir milyar doların üzerine çıkararak Amerika'nın en hızlı büyüyen şirketlerinden yapmıştır. Kendisinin net serveti iki nokta bir milyar dolardır. Buralarda hiç Chobani yoğurdu var mıdır?
beş. Hüsnü Özyeğin, FIBA Holding. bin dokuz yüz kırk dört yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. İstanbul Robert Koleji mezunudur. bin dokuz yüz altmış yedi yılında ise Oregon Eyalet Üniversitesi'nde inşaat bölümünü bitirmiştir. bin dokuz yüz altmış dokuza gelindiğinde ise Harvard İşletme Yüksek Lisans derecesini almaya hak kazanmıştır. Ardından Türkiye'ye dönmüş ve bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde Pamukbank Yönetim Kurulu'na getirilmiştir. Özyeğin bin dokuz yüz seksen yedi senesinde Yapı ve Kredi Bankası'ndan ayrılarak yirmi altı Ekim bin dokuz yüz seksen yedi'de kendi bankası olan Finans Bank'ı kurdu. Hüsnü Beyler'in biyografisini incelediğimizde onlarca iştirak ve toplumsal faaliyette yer almaktadır. Biz bunu burada anlatamayız. Kendisinin ismini ilk duyduğumuzda önyargılı yaklaşmıştık ama özür dileriz kendisinden. Kendisinin net serveti iki nokta iki milyar dolardır. dört. Filiz Şahenk, Doğuş Holding. Kendisi bin dokuz yüz altmış yedi yılında Ankara'da doğmuştur. Babası iş adamı Doğuş Holding'in kurucusu Ayhan Şahenk'tir. Kendisi abisi Ferit Şahenk'le beraber babalarının kurmuş olduğu Doğuş Holding'i yönetmektedirler. Ayrıca kendisi bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan Ayhan Şahenk Vakfı'nda başkan vekilliği yapmaktadır. Kendisinin net serveti iki nokta iki milyar dolardır. üç. Ferit Şahenk, Doğuş Holding. Tam adı Ferit Faik Şahenk'tir ve bin dokuz yüz altmış dört yılında dünyaya gelmiştir. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Boston Koleji Pazarlama ve İnsan Kaynakları bölümünden mezun olmuştur. bin dokuz yüz doksan doksan yedi yılları arasında Doğuş Otomotiv Grubu'nun yönetim kurulu başkanlığını yapmıştır. iki Nisan iki bin bir yılında babası Ayhan Şahenk'in vefatının ardından Doğuş Holding'in başına geçmiştir. Nusret'le alakası var mıdır? Varsa da bir lokum yemeye davet edilmek isteriz. Galiba bir miktar acıktık. Neyse, kendisinin serveti iki nokta dört milyar dolardır. iki. Erman Ilıcak, Rönesans Holding. Kendisi bin dokuz yüz altmış yedi yılında Malatya'da dünyaya gelmiştir. bin dokuz yüz doksan yılında ODTÜ İnşaat Mühendisliğinden mezun olmuştur. Çalışma hayatını öğrencilik yıllarından başlayan Ilıcak, bin dokuz yüz doksan üç yılında Saint Petersburg'da Rönesans Holding'i kurmuştur. Halen daha bu görevi devam ettirmektedir. Rönesans Holding neler yapmıştır diye baktığımızda neredeyse dünyanın her yerinde inşaat yapmaktalar arkadaşlar. Dünyanın düzenine yüksek miktarda harç dökmüşler kendileri. Net serveti üç nokta iki milyar dolardır. bir. Murat Ülker, Yıldız Holding. yirmi bir Mart bin dokuz yüz elli dokuz yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi Boğaziçi mezunudur. Çalışma hayatına babasının kurduğu Yıldız Holding'de başlamıştır. Yıldız Holding'de ilk olarak bin dokuz yüz seksen dörtte kontrol koordinatörü, ardından işletmelerden sorumlu genel müdür ve son olarak genel müdürlük yapmıştır.
Açıyorum. Açıyorum.
Biz de Survivor Cemal Can kadar olmasak bile Bebe Bisküviti'nin hastasıyız Murat Bey.
Açıyorum.
Bebe bisküvisi.
Yes!
Alamıyorum.
Kesinlikle beleşten bisküvi veya çikolata istemek için yapmadık tabii ki böyle bir şeyi. Murat Ülker'in net serveti dört nokta yedi milyar dolardır. Liste kafasında bugün Türkiye'nin en zengin on insanını derledik. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.